Savcılık 28 Ağustos 2024 tarihinde verdiği ifadesinde Narin şu köyde olabilir diye söyleyen Güran'a bu yanıltma ihbarı sordu. Güran bu soruya, Çarıklı'da olabileceği hususunu tahmin olarak söylemiştim. Hatta diğer köyler olan Seni, Karakoç, Kankırte gibi çevre köylerde de olabileceğini söylemiştim ancak tutanakta sadece Çarıklı yazılmıştır diye cevap verdi. Narin'in yengesi Hediye Güran tutuklandı. İfadesi ortaya çıktı. Aile toplantısı ve ilişki sorgusu. Narin kaybolduktan birkaç gün sonra telefonumu değiştirdim. Bozuktu, camı kırıktı.
Diyarbakır'da kaybolduktan sonra cesedi bulunan 8 yaşındaki Narin Güran'ın öldürülmesiyle ilgili soruşturmada mahkemeye sevk edilen yenge Hediye Güran, kasten öldürmeye iştirak suçundan tutuklandı. Narin'in yengesi Hediye Güran'ın ifadesi ortaya çıktı. Salim Güran ile ilişkisi olmadığını söyleyen Hediye Güran, Salim'le yaptığım görüşmenin içeriğini hatırlamıyorum dedi. Narin'in annesi Yüksel Güran'ın aradığını hatırlamadığını söyleyen Hediye Güran, ailenin toplanarak karar aldığına şahit olmadım dedi. Hediye Güran, Narin'in kaybolmasından birkaç gün sonra telefonunu değiştirdiğini söyleyerek nedenini cep telefonum bozuktu ve camı kırıktı. Eşim de bana cep telefonu aldı ifadeleriyle açıkladı. Narin cinayeti. Tutuklu sayısı 12'ye çıktı. Yengesi kasten öldürmeye iştirak suçundan tutuklandı. Diyarbakır Bağlar ilçesi Kırsal Tavşantepe mahallesinde 21 Ağustos'ta kaybolan, 19 gün sonra dere yatağında, çuval içerisinde ve üzeri taş ve çalılıklarla kapatılmış cesedi bulunan Narin Güran cinayetine ilişkin Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen soruşturma sürüyor. Soruşturma kapsamında yenge Hediye Güran'ın kasten öldürmeye iştirak suçlamasıyla kuvvetli suç şüphesiyle tutuklanması istenerek mahkemeye sevk edildi. Güran, mahkemece tutuklandı. Öte yandan Hediye Güran'ın ifadesi de ortaya çıktı. İfadesinde olay günü Narin Güran'ı görmediğini öne süren Hediye Güran, Yüksel'in evine 2 defa gittim ama bir olaya şahit olmadım. Ben eşime ait olan Salim'in kullandığı aracı kesinlikle görmedim dedi.